But if you need me, let me know.
Komşu Kardeşler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte sizlere Minecraft'ta bir arkadaşınızla aynı dünyada nasıl oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle iki adet uygulama lazım. Bir tanesi zaten Minecraft, e, oynayacağımız oyun. Bir diğeri de LogMeIn Hamachi. Hamachi'yi size vereceğim linkten indirebilirsiniz. Ben masa üstüne attım. Burada görmüş olduğunuz gibi setup'ı var. Buna çift tıklayarak E, gerekli ilerlemeleri yaparak yükleyip kurabilirsiniz. En sonunda da böyle bir e, masa üstüne bir e, uygulama gelecek. LogMeIn Hamachi yazan. Şimdi buna e, kayıt olmamız gerekiyor öncelikle. Ben kayıt olup bir tane ağ oluşturdum sizin için. Ama şimdi bu ağı siliyorum ve en baştan bu ağı nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Ağ oluşturma sebebimiz de e, karşıdaki arkadaşımızla aynı ağa girip oradan e, oynamak. Şimdi karşımıza böyle iki tane e, sekme çıkıyor. Yeni bir ağ oluştur ve mevcut bir ağa katıl diye. Minecraft'a girip Minecraft'a girip dünyayı oluşturacak kişiyi seçiyorsunuz. Atıyorum dünyayı oluşturacak kişi biziz. Bizim arkadaşımız da bizim dünyamıza girmeye çalışıyor. Minecraft'ta şöyle ismimi yazayım. Yazdım. Bu şekilde isterseniz premium'la da girebilirsiniz. Buradan versiyonu falan seçip play'e basalım. Karşımıza çıkan iki tane hata var. Onlardan da bahsedeceğim. Benim karşıma çok çıktı bu hatalar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ımız açıldı. Dünyayı oluşturacak kişi biziz. Atıyorum rastgele bir tane dünya oluşturduk. Ve bu dünyaya arkadaşımızı davet edip bir beraber oynamak istiyoruz. Şimdi dünyayı oluşturan kişi e, dünyasına öncelikle bir giriyor. Dünyadan ayrılmayacak hiç. Dünyaya girdi. Şimdi yapması gereken şeyleri söyleyeceğim. Öncelikle yerel ağda paylaş seçeneğine tıklayıp buradan e, arkadaşının e, özelliklerini, yani oyun modunu falan seçebilir. İşte hayatta kalma mı olsun, seyirci mi, yaratıcı mı, macera mı, hayatta kalma mı? Hayatta kalma yapalım biz. Hilelere izin ver, işte game mode falan açabilsin mi? Bunları zaten biliyorsunuz. Ve e, bunları da ayarladıktan sonra yerel ağ dünyası başlat e, ikonuna tıklıyoruz. Ve sol altta bir yazı çıktı. Yerel oyun beş yüz seksen dört yetmiş dokuz portundan sunuluyor diye bir yazı çıktı. Şimdi bu yazıyı gördüğümüz anda ne yapacağız? Öncelikle bir E S C tuşuna bas-, basıp Minecraft'ı aşağı alacağız. Sonrasında e, dünyayı kuran kişi, yani biz, yeni bir ağ oluştur yazısına tıklayacağız Hamachi'den. Bu arada e, uygulamayı indirdikten sonra hemen login kısmından kayıt olun veya e, giriş yapın. Eğer bir hesabınız varsa, Hamachi'yi daha önce indirmişseniz.
Ya giriş yapın ya da e, kayıt olun. Kayıt olma bölümlerini de anlatayım. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz e, resimden hemen şuradaki yuvarlakla işaretlediğim kısımda Sign Up yazısına tıklıyoruz. Sign Up yazısına tıkladıktan sonra karşımıza işte email, password gibi şeyler geliyor. Onları da girip kendimize güçlü bir şifre ve bir pas, e, e-mail adresi belirliyoruz. Zaten e-mail adresiniz vardır. Yoksa da oluşturabilirsiniz hemen Gmail'dan. E, bunları yaptıktan sonra kayıt oluyorsunuz. İki arkadaş da kayıt oluyor bu e, yere. Sonrasında dünya oluşturan kişi, yani biz A kimliği, parola ve parolayı doğrula kısımlarına geliyoruz. A kimliğini arkadaşlar unutmayacağımız bir isim yazıyoruz. Mesela e, ne olabilir ismimiz? Şöyle komşu kardeşler diye yazıyorum ben. Parola kısmına da e, yine unutmayacağımız bir parola yazacağız. bir, iki, üç, dört yazalım atıyorum. Klasik olsun. bir, iki, üç, dört. Aynı parolayı doğruluyoruz. Yani aynı parolayı bir daha yazıyoruz. Ve oluştur yazısına tıklıyoruz. Evet, ağımız oluşturdu. Artık bu bizim bir ağımız. Buna isteyen kişi, yani bilgileri bilen kişi katılabilir. Ee, başka bir kişi daha Hamachi'ye giriyor. Evet, şimdi ikinci kişinin yapması gerekenleri söylüyorum. Yani dünyaya katılacak kişinin. O da mevcut bir ağa katıl yazısına tıklayacak. Burada karşına ağ kimliği ve parola çıkacak. Ağ kimliğimiz neydi? Aynen e, yazıyoruz. Neyse. Bizimkisi komşu kardeşlerdi. Ve parolamız vardı. Parolamız da bir iki üç dörttü. Caps Lock'a çıkıyor. Kapatalım. Parolamız da bir iki üç dörttü. bir iki üç dört yapıp buradan katıl butonuna tıklıyoruz. E, hata parola reddedildi diyor. Çünkü arkadaşlar ben az önce ağı sildim. Sildiğim için giremiyorum. Siz e, yani karşı taraf dünya oluşturan kişi ağda kalacak. Ve dünyaya girmek isteyen kişi de e, dünyaya girmek isteyen kişiye de ağ kimliği ve parolasını verip buradan katıla tıkladığında katılacak. Ama ben az önce ağı sildiğim için katılamıyorum. Ağa katıldıktan sonra yapması gerekenleri söylüyorum. Dünyayı kuran kişi şurada bir bölüm var görmüş olduğunuz gibi. İşte burada yazılar falan yazıyor. Buraya sağ tıklayıp I P v dört adresini kopyala yazısına tıklıyor. Yani kendi ağının I P v dördünü kopyalıyor. Sonrasında oyuna gelip, yani Minecraft'a gelip, bu arada burada Hamachi'ye bağlanmış olduğunuzda, ikiniz de bağlanmış olduğunuzda ikinizin de isimleri bu şekilde gözükecek. Yeşil e, bir renk olacak e, isimlerinizin başında. Neyse, Minecraft'a giriyor ve e, görmüş olduğunuz gibi burada bir port almıştık e, şurada. Bu portu beş yüz seksen dört yetmiş dokuz. Öncelikle şu I P v dört adresini yapıştırıp iki nokta üst üste koyup buradaki portu, yani beş yüz seksen dört, tabii ki sizin portunuz farklı olacaktır. beş yüz seksen dört yetmiş dokuz e, yazısını yazıp buradaki görmüş olduğunuz gibi yazdığımız şeyleri kopyalayıp, tabii Minecraft'tan kopyalayamıyorum ben. Bunu e, siz arkadaşınıza işte Discord'dan falan atın. Aynı bu şeyi kopyalayıp e, herhangi bir yerden arkadaşınıza gönderin. Bu yazdığımız rakamları falan, ama tıpatıp aynısı olacak. Sonrasında Arkadaşınız da çok çok oyunculuğa gelip buradan sunucu ekle veya doğrudan bağlan e, yazısına tıklıyor. Ben sunucu ekleye tıklamanızı tavsiye ederim. Şurada sürekli çıkması adına e, daha iyi olur. Doğrudan bağlandan da direkt bu şekilde buraya tıklayıp girebilirsiniz. E, sunucu ekleye basalım. Sunucu adını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. O karşıdaki kişinin ismini yazmanıza, yazmanıza gerek yok. Buraya işte e, sallama bir sunucu adı da yazabilirsiniz ya da hiçbir şey de yazmayabilirsiniz. Ve buraya sunucu adresi kısmına geldik. En önemli yer burası. Oradaki yani arkadaşımızın, dünyayı kuran kişinin bize vereceği kodu bu şekilde buraya yapıştırıyoruz. Ee, ben tabi kopyalayamadım. Sadece I P v dört şu anda burada. Port neydi? beş yüz seksen dört yetmiş dokuzdu değil mi? iki nokta üst üste koyup beş yüz seksen dört yetmiş dokuz yazıyorum. Normalde arkadaşımız bize bunu direkt atacaktı ama ben kopyalayamadım. Ee, o yüzden bir daha yazıyorum iki nokta üst üste. Yani bir daha bir daha iki nokta üst üste yazmayacağız. Bir kez iki nokta üst üste yazıp port yazacağız. Onu unutmayın. Sonrasında arkadaşlar tamama bastığınızda girebileceksiniz arkadaşlar. Ama ben tabi dünyada değilim ve dünyayı sildim az önce. Yani sildim dedim, dünyadan çıktım. Dünyadan çıkınca ne oluyor? Port değişiyor arkadaşlar. Portun port değiştiği için e, artık aynı kodla giremeyecek karşı taraf. O yüzden yani oyundan çıktığınız zaman işte bir gün oynadınız, çıktık, çıktınız, sıkıldınız artık Minecraft'tan. Bir daha oynayacaksınız, yarın oldu. Ondan sonra arkadaşınız dünyaya girmeye çalışıyor ama girmiyor. Nasıl giremiyor? Onu şimdi açıklayacağım. Çünkü arkadaşlar az önce dediğim gibi port değişiyor. Ee, dünya oluşturan arkadaşınızın yapması gereken e, bir şey var. O da şu. Yine I P v dört adresini kopyalayıp chat'e yapıştırıp, tabi öncesinde şuradan bakın yerel ağda paylaş yazısına tıklaması lazım. Yeniden yenilendi bu yerel ağda paylaş. Buna tıklayıp yine yerel ağ dünyası paylaş e, diyecek. Ve burada yeni bir port gelecek bu sefer. beş yüz seksen beş otuz bir gelmiş şimdi. I P v dört adresini yapıştıracak. iki nokta üst üste koyacak. beş yüz seksen beş otuz bir yazıp bunu arkadaşına gönderecek. Arkadaşı da ikinci günden bahsediyoruz. Arkadaşı da gelecek sunucu ekleye aynen verdiği şekilde yapıştıracak. Ve e, tamam dediğinde e, kendi serverına, yani arkadaşının serverına katılmış olacak arkadaşlar. Umarım video size faydalı olmuştur. E, daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız tabi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. E, görmüş olduğunuz gibi her şeyi anlattım. Tabi anlatacağım bir şey daha var. İki tane hata geliyordu hatırlarsanız. Videonun başında söylemiştim. İki tane hatadan bahsedecektim. Ee, o iki tane hata şu anda ekranda belirdi. Şu anda ekranda belirdi. Görüyorsunuz oturum açılamadı. Gereksiz oturum hatası. Ee, bu hatanı, bu hatanın nedenini öncelikle size açıklayacağım. Bu hatayı ben kendim buldum.
Şimdi şöyle oluyor. Ee, bu hata bazen karşımıza çıkabiliyor. Bazen çıkmaya da biliyor. Bizim karşımıza çok çıktı. Ee, o yüzden açıklama durumundayım. Dünyaya giren kişi premiumluysa dünyaya girebilir. Ama yani bu hatayı almadan girebilir ikinci kişi. Ama dünyayı kuran kişi premiumlu, dünyaya giren kişi premiumsuzsa giremez. İkisi de premiumluysa yine girebilir. Bu hatayla karşılaşmaz. Yani kısacası dünyaya katılan kişinin premiumlu olması yeter. İkisinin de premiumlu olması da olur. Ama dünyaya katılan kişi kesinlikle premiumlu olacak bu hatayı aşmak istiyorsa. Biz öyle çözdük. Çünkü neden? Ben e, premiumlu serverları şu anda biz premiumsuzuz. Bu arada ben e, rastgele premiumsuz bir hesap oluşturdum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi e, bir tane premiumlu server'a gireceğim. Atıyorum Mineplex değil de ya da Mineplex'e girelim. Şöyle mineplex nokta com I P'sini yazıp bu şekilde tıkladığımda giriş yapılıyor diyor. Ve görmüş olduğunuz gibi oturum açılamadı. Geçersiz oturum. Oyunu yeniden başlatmayı deneyin hatası çıktı. Bu hata e, premiumlu olmadığımız için katılamıyoruz. O yüzden aynı şekilde e, biz arkadaşımızın serverına girerken premiumsuzsak aynı hatayı alabiliriz. O yüzden premiumlu e, olarak girmeyi deneyelim. Hata çözülmezse bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, ama çözülecektir kesinlikle. Herhangi bir aksaklık çıkmaz. Merak etmeyin. Ve e, sonrasında arkadaşlar bir hatadan daha bahsedecektim. Tabi şey yapmanız lazım sizin sürekli e, girdiğiniz birinci, ikinci günde Hamachi'nin sürekli açık olması lazım ve sürekli Hamachi'ye bağlı olmanız lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hamachi'ye bağlı olmanız sürekli önemli. E, bu da önemli bir detay. E, bunu unutmayın. Ve bilgileri de e, doğru girdiğinizden kesinlikle emin olun. E, diyeceklerim bu kadar. Hata diyordum en son. Hata şu, az önce anlattım zaten. Port sürekli değişiyor. Eğer bir server'a girerken bir hata alırsanız arkadaşınızın server'a girerken bilin ki port yenilenmiştir. Evet arkadaşlar, umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bir önceki videoda bir çekiliş yaptık. O çekilişe de katılmayı unutmayın. Ee, çekiliş süresi pazartesi gününe kadar. Pazartesi günü çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. Bir kişiye premium veriyoruz. Bansız, hiçbir server'a banlı değil. Bir önceki videomuzda Minecraft'ta ikinci bölümü çekmiştik Arda ile beraber. O videoya da çekilişe katılmak istiyorsanız yoruma katıldım yazıp e, video like atıp kanala abone olmanız lazım. Bunları yapmazsanız katılamazsınız. Hepsini yapın. Çekilişe katılın ve pazartesi günü bekleyin. E, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Saygılarla kalın.